Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine P K X'de oynuyoruz. Ama bu sefer oyunun ilk kısmına baktık, bakmıştık. Şimdi oyun kısmını oynayacağız sizlerle. Ben hafiften girmeye başladım. Arkadaşlar bugün oyundaki oynayabileceğimiz bütün oyunları test edeceğiz. Arkadaşlar bu videoya like atarsanız hayvan alacağım. Bu videoya like atarsanız hayvan alacağım arkadaşlar. Bir dahaki bölüme.
Bu videoya like atıp yorumları
Arkadaşlar siz benim hiçbir videoma yorum filan atmayın.
YouTube yaparız arkadaşlar.
Arkadaşlar siz benim hiç Arkadaşlar siz bizim hiç videolarımıza like atmıyorsunuz.
Ömer gel.
Arkadaşlar hiç like atmadığınız için de hangi oyunu çekebileceğimi bilemiyorum. Yorumlara yazmadığınız için. Arkadaşlar hangi oyunu oynayacağımızı bilemiyorum. O yüzden
Ömer, Ömer.
Yavuz Selim! Sus sus. Arkadaşlar o yüzden hangi oyunları oynayacağımı bilemiyorum. Lütfen yorumlara hangi oyunları oynamak istediğinizi yazın. Ve like atma, bildirimleri açma, abone olmayı unutmayın. Evet, ne oluyor?
Şuraya bir tıkla.
Nereye? Buna mı?
Oraya bir tıkla. Ye, buraya futbol de.
Bura. Tıkladım. Bu
Futbola tıkla. Futbola tıkla.
oyunlar yazıyor. Ön... Baby School. Gun Arena. Futbol yok. Squid Game var. Squid Game.
Futbola tıkla diyorum.
Futbol yok.
Var.
Yok bende.
Tıkla.
Kaçıncı?
İkinci.
Tamam. Futbol kampus. Oyna oyna. Arkadaşlar futbol kampusa gidiyoruz. Arkadaşlar futbol kampusa gidiyormuşuz. Nasıl bir şey ben de merak ediyorum. Ve çok fazla oyun var yani. Bana söyleyin, bir sürü oyun var. Hepsini bitiremeyiz tek videoda. Haberiniz olsun. Tek videoda bitemez bunların hepsi. Size bağlı.
Ömer futbola girdim. Futbol topunu aşağı attım. Futbol topunu alamıyorum.
Arkadaşlar ne oluyor orada? Ben de merak ediyorum. Şu yükleme ekranına gıcık oldum. Arkadaşlar hala yükleniyor ya. Bu sefer arkadaşlar bundan sonra yüklenme kısımlarını da böleceğim. Çünkü arkadaşlar
Ömer gel. Şimdi ben açtım görüntüyü.
arkadaşlar yüklendikten sonra geliyorum. Bu neymiş?
Beni.
Arkadaşlar geldik. Böyle bir yermiş. Garip. Garip garip. Arkadaşlar şu an futbol sahasındayım. Aga. Arkadaşlar Yavuz Selim mi?
Ömer bir daha seni beklemeyeceğim ve de videoyu Açıyorum telefonu.
Arkadaşlar siz bakmayın. Zaten daha Yavuz Selim'i bile göremiyorum. Arkadaşlar sadece futbol topu var. Anlamadım ben bir şey. Yavuz Selim geliyor musun?
Her yerde geliyorum Ömer. Niye ya? Sen beni beklemedin diyorum. Geliyorsun. Ondan sonra
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar biz burada ne yapacağız? Birisi bana bir şey söyleyebilir mi? Arkadaşlar Yavuz Selim de yok. Yavuz Selim sen girmedin mi?
lütfen Ömer ya.
Ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Yavuz Selim konuş. Yavuz Selim duymuyorum çünkü.
Hayır. Gel şimdi. Beni bekle. Güncellemeni göstereyim.
Güncelleme ne? Yavuz Selim burada iptal yazıyor. Yavuz Selim çıkış tuşu mu? Tamam çıktım.
Ömer hadi.
Quiz'e tıkladım ya. Heh. Ya. Allah'ım çıldıracağım. Niye ben quiz'e tıklıyorum? Ama zaten quiz'e tıklayacaktık. Arkadaşlar normal dünyaya geçince geliyorum. Arkadaşlar döndük. Yavuz Selim tekrar oyun salonuna mı gidelim?
Beni bekle.
Arkadaşlar yani futbol game'i zaten oynanmayacak kadar şeydi. Hiçbir şey yok. Ben de maç oluyor sanmıştım. Topa vuruyor sanmıştım.
Ömer.
Arkadaşlar şimdi buradaki robota gidiyorum.
Ömer hadi. Oraya doğru gidiyor musun?
Evet. Şimdi robotla konuşacağım. Merhaba robot yok. Merhaba.
Ömer neredesin?
Robotun önüne geçiyorum. Arkadaşlar robot. Arkadaşlar Games robotun önündeyiz. Arkadaşlar.
Hangi robot? Hangi robot?
Games robot.
Ömer çıkışta ol.
Games Robot'un çıkışının önünde ol. Güncellemeyi gösteremeyeceğim.
Yavuz Selim Games Robot'un çıkışının önündeyim. Yavuz Selim, Yavuz Selim hani Games bölümü var ya, çıktım.
Ömer ya. Evet işte çık Ömer. Robotun dışına çık. Robotun içinden çık.
Çıktım ki.
Robotun içinden çık.
Çıktım çıktım.
Ömer çıkmadı.
Ben çıktım. İnanmıyorsan inan.
Robotla kapışın olmalı. Ömer büyük robot.
Çıktım. Bak.
Robotun olduğu yerde misin Ömer? Büyük robotun
Evet. Görüyor musun?
çık, eve doğru mesafe.
Ne?
Eve doğru git. Eve git.
Benim mi evime?
Evinden misin?
Hangi eve gideyim? Arkadaşlar birazdan geliyorum.
Senin eve.
Ne?
Senin eve git.
Tamam sen benim evime gel. Ben de kendi evime gidiyorum. Arkadaşlar benim evime gelince görüşeceğiz tekrar. Hadi. Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Arkadaşlar yeni güncellemede arabalar gelmiş. Arkadaşlar yeni güncellemede araba filan gelmiş herhalde. Arabalar gelmiş. Yavuz Selim niye burada durdun? Arkadaşlar herhalde yeni güncellemede burada aletler var. Araba filan alabiliyorsun, Lamborghini. Lamborghini'nin fiyatı kaç? Ana reklamla mı kiralanıyor? Yavuz Selim ne yapıyorsun?
Reklam çıktı mı?
Arkadaşlar ben de Lamborghini alıyorum. Reklamla.
Ömer ya niye aldın ya? Takip etme dedim sana ya. Ben motor aldım Ömer, gel gel.
Neredesin? Ben motor, ben hiçbir şey almadım. Arkana binebiliyor mu?
Az önce adam var ya, onun arkasına alabilirsin Ömer.
Arkana bineceğim. Ne oldu ya? Lamborghini mi alıyorsun? Arkadaşlar yeni güncellemede herhalde burada adamlar var. Kiralama diye bir şey gelmiş.
Bu nasıl kiralanıyor? Ani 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 ani. Yavuz Selim ben aldım şunu. Nasıl ya? Ne oluyor? Yavuz Selim şuradaki robotu alalım. Yavuz Selim gel. Bak ben zıplıyorum, oradaki robotu alalım ki birbirlerimizi tanıyalım aynı karakter olduğunu. Gel.
Ömer ben alamıyorum ama bir tane şey var.
Şu robotu alacağım, toksitli. Garip bir şey.
Ömer alma.
Yavuz.
Bir daha göstermeme. Bir tane daha güçlendirme vardı, onu göstermeyeceğim.
Arkadaşlar. Her neyse.
Ömer gel.
Arkadaşlar arabaya binebiliyor muyum?
Gel. Bin.
Ha, binebiliyormuş. Biniyorum. Arkadaşlar yeni güncellememiz de bu. Arkadaşlar yeni güncelleme gayet de güzel yani. Değil mi? Arkadaşlar
Karanlık şey.
Arkadaşlar yeni güncellemeyi beğenenler ve yeni bir skin var. Size de şu skin'i gösterdim. Zaten birazdan gidiyor bu skin. Arkadaşlar. Arkadaşlar P K X'e devam edelim mi? Like. Ne? Yavuz Selim arabayla birisinin evine girmeye çalışsana. Arabayla birisinin evine.
Ömer araba gidiyor. Ömer bir deneyelim senin evde.
Ya Bropo. Gidemedik.
Aa! Neredesin?
Sen neredesin? Kayboldun.
Evindeyim.
Ne?
Evindeyim.
Ha? Nasıl? G- binebilir miyim?
Sen evine bir gir.
Evime mi gireyim?
Evet evine bir gir.
Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Yeni güncelleme güzel bu arada. Arkadaşlar yeni güncellemeyi beğendiniz mi?
Ay, eve giremiyorum. Eve, Ömer eve girebiliyorum da içeri. Ha, şimdi giriyorum. Ömer
Yavuz Selim kıyafetimin süresi bitti.
benim de arabanın süresi bitti.
Aa, eski benim komşum oluyor.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Yeni güncellemeyi beğendiniz mi arkadaşlar?
Neredesin? Ben eski komşumun evindeyim.
Kime?
Neredesin?
Ben senin, ben kendi evimin dışındayım.
Ömer konuştum. Aa, ondan çıktı.
Arkadaşlar ara Yavuz Selim. Kanka.
Ömer gel kom komşuyuz.
Arkadaşlar Yavuz Selim'le komşu olmuş. Çok garip bir şey. Çılgın komşu. Arkadaşlar yeni güncellemeyi beğendiniz mi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an yoga yapıyorum. Yoga.
Ömer bak. Ömer uçan araba yaptık.
Ne oldu ya?
Uçan araba oldu. Eve gel bir.
Kimin evi?
Ömer bu eve. Neredesin?
Kimin evi?
Gel bir Ömer bir. Bu eve gel.
Yavuz Selim, hani bir tane robot var ya.
Uçan arabanın taktiğini yaptık. Arkadaşlar uçan arabanın taktiği. Ömer sen de gel işte ya. Aynı arabadayız bilmeyek. Olmuyor.
Gel.
Gel Ömer gel bir tek bin sen bir. Tek gel bir.
Yavuz Selim, Yavuz Selim.
Ömer araba yap.
Gel bana araba alırım. Beni arabaların yerine götür.
Ömer dur ya. Hadi sen bir, bir de uçan araba şeyi deneyeceğiz Ömer sen bir in. Ö, şu eve.
İndim.
Şu eve sen bir git Ömer. Ömer. Fake atma he ben gidiyorum.
Yavuz Selim ben seni anlamadım.
Öyle gitmiyor. What? Bu araba.
Ya.
Ömer fake at.
Arkadaşlar.
Ömer gel. Ömer.
Yavuz Selim bir arabaya binebilir miyim? Kapak fotoğrafı çekeceğim.
Yavuz Selim bir arabayı durdur. Kapak fotoğrafı. Arabayı durdur. Dur dur bak. Yavuz Selim bir dur. Arabayı çek. Yavuz Selim bir dur. Kapak fotoğrafı çekeceğim. Arkadaşlar duralım.
Dur Ömer, evimi de çek. Dur. Araba.
Arkadaşlar şimdi içeriye girdik.
Araba girmiyormuş. Giremiyormuş Ömer, çıkabilirsin.
Arkadaşlar yine çok garip şeyler oluyor. Bu arada
Çıkabilirsin.
kapak fotoğrafını da çektim. Yavuz Selim bir de sana bir skin alalım.
Gel Ömer.
Dur Yavuz Selim bir dakika bana ver.
Ömer fark ettin mi?
Neyi?
Arkanda kalp olduğunu.
Seninkini fark ettim. Arkadaşlar.
Fark ettin mi?
Neyi?
Arkanda kalp olduğunu.
Benim arkamda.
Benim.
Var. Arkadaşlar yine penerinli kahraman.
Ah.
Ne?
Bu, bu yoksa yoksa evet, evet. Oh.
Ne?
Tamam mı?
Niye? Gemi.
Ya.
Gemi.
Acil, acil YouTube'a çekmeliyiz bunu.
Gemi gemi.
Acil.
Ben gemi alıyorum. Yavuz Selim gemi aldın mı?
Evet evet. Bir şey misin? Ananı
Yavuz Selim niye gelmedi gemi?
Ömer. Oo.
Kanka ben de bineceğim. Yavuz Selim beni bekle. Ya Yavuz Selim arabada kimleri bindiriyorsun ya?
Adam bindi lan, ben ne yapayım? Adamı korkutacağım. Kanka sen hayırdır lan? Sen hayırdır kankamın yerine biniyorsun. Evin içine. <laughs> Adamı öldürmeye çalışan ben.
Yavuz Selim ben de satın alıyorum.
Ömer ya. Hayır. Oh, Ömer o arabadan çıktı gerçekten. Ömer gel.
Neredesin?
Arabadan çık. Robotun önüne gel. Robotun önüne gel Ömer çabuk.
Neredesin?
Gel.
Arkadaşlar.
Ömer sesin yanında koş. Neredesin?
Yavuz Selim dursana. Binilmiyor durmadan.
Bu araba ne yapayım?
Yavuz Selim.
Hemen gir.
Dur dur. Arkadaş. Yavuz Selim uçmayı bırak.
Ömer uçamıyor buz gibi.
Tuş var.
İndim mi? Hadi Ömer bir. Ömer.
Yavuz Selim tuş tuş. Arkadaşlar uçuyoruz. Yeni güncelleme. Arkadaşlar yeni güncellemeyi beğendiniz mi?
Arkadaşlar buna bakın. Hayır. Süresi bitti. Koltuklar hayır hayır.
Arkadaşlar bunun fotoğrafını çekmeliyim.
Hayır. Son anda koşuyorum. Ömer yetişebilir mi? Hayır. Çektin mi?
Evet.
Oh.
Arkadaşlar yeni güncellemeyi gördünüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Her zamanki gibi görüşürüz. Haydi bay bay.